09.08.2023 Çanakkale Lapseki. Resim deneme yanılma yoluyla yapılamaz. Resim eseri için daha geçerli bir önerme, oyun oynayarak deneme yanılma yoluyla resim yapılsa da resim eseri denmez buna. Resim eseri için Collingwood oyun oynamayı, deneme yanılmayı kabul etmiyor. Resim eseri inşa bilgisidir. Bilimsel ve felsefidir. Bilimsel ve diyalektik düşünme yöntemiyle düşünerek resim eseri yapılır. Batı resmi yapamamızın sebebi oyunu sanata eğitim ile tedvin edemeyişimizdir. Bir doğu düşünce tarzı ile sanat yaptığımız için olsa gerektir. Her yerde resim problematiktir. Her ülke kendi resim sanatından dolayı resim problematiğine sahiptir. Bugün bizim problematiğimizdeki bir problem çözülse dahi problematik kapsamındaki bir problem çözülmüş demektir. Amerikan resminin problematiği vardır. Her ülke yahut kişi kendi resim problematiğine sahiptir. Problematik kelimesi bizdeki karşılığı mesaildir. Meselelerden, problem mesele demektir. Meselelerin çoğulu da mesaildir. Problem de çoğalınca problematik oluyor. Kapsam olarak ismi problematiktir. Her kişi ve kurum, ülke kendi problemlerinden bir problematik yapar ve bunu bilir. Envanteri olur, literatürü olur, endeksi olur, kodeksi olur, sözlüğü, lügati olur.
Buradan ise strateji vesaireye doğru problematiğini tespit eden kişi yahut kurum hareket eder. Problemin bir dert olduğunu bilmek ve kabul etmek o toplumun duygusal olduğunu gösterir. Oysa gerçekçi olmakla problemin bir ismi de sorundur. Sorunlar çözülür. Objektif bakmakla olasıdır. Problematik bir dert, mesele ve sorunların düzene konulma işidir aynı zamanda. Ancak ne ile ilgiliyse meseleler, onunla ilgili olarak mesele düzenlenir. Yani mesail olur. Buna resim problematiği veyahut mesaili diyeceğiz ki heykel, sulu boya, pastel, kara kalem vesaire tümü bunun içerisinde sorunlarıyla, problemleriyle, izahlarıyla, açıklamalarıyla, teorileriyle kapsama dahil olur. Her şeyin bir iş, işinse bir dert olduğunu kavramak zorundayız. Her dert bir problem olduğu kadar bir sujedir, subject'tir, object'tir, mevzudur, konudur. Mengüşoğlu'nun konuyu derk edemiyoruz, idrak edemiyoruz haykırışı bu olsa lazımdır. Konsept olarak, kavram olarak sujeyi yani konuyu anlamakta zorlandığımız kadar herhangi bir şeyin konusunu anlamakta da zorlanırız. Konuyu soyutlukta ve kullanımda anlamakta zorlanabiliriz. Derdin tanımı sonra bu dertlerden çözüm için bir düzen oluşturmak ve onları teker teker çözmek problematiktir.